Evet arkadaşlar, bu soğukta şu anda köpekler acıkmış şu anda. Bunun yavruları var bu köpeğimizin. Bu hayvanlar aç olduğu için sağda solda bazen bir şeyler bulamıyorlar. Ona sebep yardım etmemiz lazım bu hayvanlarımıza. Onlar da bir can sayılır, sevaptır. Şu anda ben poşete mama koydum. Bunun yavruları var. Tahmin ediyorum. 4-5 tane yavrusu var. Şimdi ben poşete koyacağım. Mamayı alıp götürecek yavrularına. Gel kızım, gel, gel, gel. Gel kızım, gel. Al. Al kızım. Götür yavrularını. Al kızım, al. Al onu götür yavrularına, karnını doyur. Al. Al kızım, al. Al, al, korkma, gel, gel. Al, korkma, gel. Evet, şu anda geldi. Zaten hava soğuk. Yavrular da var. Evet. Aldı. Şu anda götürüyor. Şu anda götürüyor bak. Evet. Yani böyle hayvanlarımıza yardım etmemiz lazım. Sevaptır. Allah rızası için. Bak şu anda bakıyor bana. Her sabah gelirim ben böyle mamasını veririm bunu. Alır götürür yavrularına yedirir. İlk önce yavrularına yediriyor zaten. Sevaptır arkadaşlar. Böyle müşkül duruma düşmüş hayvanlarımıza yardım edelim lütfen. Evet.